Günaydın. Tutulmanın etkisi devam ediyor. Bugün Ay Terazi'de saat on bir itibariyle Mars Mer-, e, Akrep'e geçecek. Saat on dörtte de, e, Merkür'le Ay'ın bir kavuşumu var. Oradan, e, ciddi bir kontak yapıyorlar. Dolayısıyla saat on dört gibi düşündüğünüzü, dile getirdiğiniz sözlere bir dikkat edin. Ne düşünüyoruz, ne konuşuyoruz, bunları önemli. Ee, a, çünkü çok ciddi etkiler yaratabilecek o dakikalarda saat iki, iki buçuk, üç arası söylediğiniz sözlere bir önemsemenizde fayda var. Gün genelinde güzel, keyifli bir gün diliyorum. Tutulmanın etkileri çok uzun daha sürecek. Ee, ve bu Plüto, e, Jüpiter'le kontağı da çok ciddiydi. Karşısında da tabii ki Satürn'le Neptün vardı, bakışıyorlardı. Herkese iyi haftalar diliyorum. Keyifli, güzel bir gün diliyorum. Sözlere dikkat edelim. Ay Terazi'de daha dengeli, güzel vakit geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın.